At at. Kardeşim at topu. Bak şimdi. Bekle. Dur dur bak şimdi. Bir dakika. Öğren. Abinden öğren. At at. Gel. Mahmut. Orhan. Oğlum defansa gelin lan. Serdar. Defansa gel. Oğlum atağa çıkıyoruz. Niye geleyim lan? E oğlum çok sıkıldım. Kerim. Abi bari sen gel ya. Kanka ben yedeğim. Ben giremem. Abi koşsana kaleye. Ay yok. Yok ben koşmuyorum. Yok. Gelince... Pardon. Ben de oynayabilir miyim? <laughs> Kızsın ya sen. <laughs> Ben de oynayacağım. <laughs> Kıza.